Hoş geldiniz arkadaşlar.
Babam sen anne.
Ne diyor kız? <laughs> En son Chuchel'de bize bayrak gelmişti. En son burada kalmışız. Bakalım ne yapacağız? Hadi gel bakalım, tatlı kirazımızın peşine düşelim mi? Sence ne yapacağız? Oo, doğum günü pastası.
Sen de onu baktın.
Doğum günü pastası mı? Hadi bakalım, bir adet doğum günü pastası verdik. Bakalım ne olacak? Oh, hadi Allah. Kız. Olmadı.
Bir başka.
Sence televizyon mu, müzik mi?
Ee, şu.
Bu mu?
Aha.
Konuş, konuşuyoruz herhalde. Hop Allah. Zehroş. Zehroş bize yine olmadı. Söyle bakalım, televizyon mu, müzik mi, yoksa gidip kirazı almaya mı çalışacağız?
Gidip kıracağım ben.
Hadi bakalım. Şimdi Zehroş'un dediği kirazı almaya çalışıyoruz, deniyoruz. Hop, yine olmadı. Peki Zehroş, sence kalanlarda aa, kedi çıktı, hipnoz çıktı.
Gitmez.
Kedi mi, hipnoz mu?
Gitmez.
Hadi hipnozumuzu deniyoruz. Bakalım onu böyle uyutabileceğiz mi? Aa, <laughs> o da olmadı. Ee, Zehroş? Kedi mi, müzik mi, televizyon mu? Kedi mi, müzik mi, televizyon mu?
Müzik.
Müzik açıyoruz. Bakalım kandırabilecek miyiz? Dandara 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 dan. Müzik çalıyoruz. Evet, kirazımıza. Kirazımız için bir müzik çaldık ve aa, gitarımıza bir ateş yedik. O da olmadı Zehroş. Kedi mi, televizyon mu, yoksa kızgınlık mı?
Kıskanlık.
Hadi kızıyoruz şimdi artık. Tepemiz attı çünkü. Artık ver bizim. Oo, evet, kızgınlıkmış Zehroş. Tıktık onu içeriye. Oo, hadi bakalım. Kızdık artık sana. Biz o kirazımızı...
Ben demiştim sen.
Evet dedin. Senin dediğin çıktı. Doğru çıktı. Zehroş da hamurdan buradan bize bilezik yapacak galiba. Değil mi? Aa, bir dakika.
Yeah.
Kirazımız ne oldu? Yıldız geldi bir tane. Bu ne? Yıldızlı bir göz. E Zehroş bak şimdi. Kirazı yumruk mu atalım? Gücümüzü mü gösterelim? Kirazı tutmaya mı çalışalım?
Kirazı
Kirazı tutmaya. Evet, kirazımızı almaya gidiyoruz. Koşuyoruz ve ne aldı? Olmadı. O zaman Zehroş, ateş mi edelim? Vuralım mı üstüne? Yumruk mu atalım? Gücümüzü mü gösterelim?
Gücümüz.
Gücümüzü mü? Bizim gücümüzün sen farkında değilsin. Bak şimdi dedik ve aa, geri tepti. <laughs> O da olmadı. Zehroş yumruk mu? Kafasından vuralım yoksa tüfek şey top mu atalım?
Yumruk.
Yumruk mu? Ee, sen görürsün şimdi. Sen görürsün şimdi. Biz sana bir yumruk çakmaya geliyoruz. Oo, Zehroş çok güzel bir saat yapmışsın ve bak bak pazlarımızı gösteriyoruz. Kaslarımızı böyle buraları gösteriyoruz. Aa, ama o da bize çaktı ve <laughs> yamulduk. Şimdi o Zehroş timsah mı? Kılıç mı? Top mu? Yoksa vuralım mı? Hangisi?
Hmm. Timsah.
Kılıç mı? Timsah mı?
Hı hı.
Hadi timsah deniyoruz. Aa, düdük çal. <laughs> Düdük çaldık. Ne oldu? Oha, herkes zıplıyor. Oo, timsah geldi. Timsah. Oo. <laughs> Onların üstüne bas. Aa, bizim üstümüze bastı kız. <laughs> Yine bizi silindir yaptı.
Sildi.
Silindir gibi ezdi bizi. Zehroş kılıç mı top mu vuralım mı?
Kılıç.
Kılıç mı? Hadi bakalım bir de kılıcı deneyelim. Şimdi deniyoruz kılıcımızı. Ne oldu?
Bizimki radar kırdı. Ha, Selena'nın radar kırıcı var.
Evet. Evet. Sihirli bir kılıç yaptı. Aa, onu iki yaptı. Allah, üç, dört. Vurdukça çoğalıyorlar. Olmadı yine. Aa. <laughs> Olmadı yine. Bir sürü oldu ve kılıç da işe yaramadı. Zehroş ne kaldı geriye? Geriye o zaman konuşma böyle biz yine kızacağız galiba buna. He? Ne dersin?
Çözeceğiz.
Hadi kızalım bakalım artık yeter bizim yani kirazımızı ver artık. Ha yok kızma değil çiçek. Mutlu böyle kandırmaya çalışacağız şimdi onu. Sevgi gösterisi yapıyoruz. Çiçekle. Ne oldu? Aa bir dakika çiçeği görünce hapşurdu. Ne şeyi varmış onun. Alerjisi varmış. Alerjisi olduğu için hapşurdu. Kiraz da bize ka- Aa, ne oldu? Uzaya mı gitti kiraz? Kiraz ne yapacağız ya? Kiraz uzaya gidiyor. Oo bunlar ne? Hangisi çabuk söyle. Ha, bunu seçtim artık bilmiyorum. Ok attım. İşe yaramadı. Hangisi söyle çabuk.
Sen yap.
Hadi yapıyorum. Hop. Wow. Uçak yaptık. O da bir işe yaramadı. Bunu atıyorum. Bu da geri dönecek bize şimdi. Allah bize gelecek. Zehroş. Uf, çok tehlikeli ya bu. Aa taş attım.
Bomba.
Bomba mı atayım? Hadi bomba atıyorum. Bomba attım. Hop. Allah o da bize patladı galiba. <laughs> Eyvah. Allah çabuk kız çabuk ne attı?
Gidiyor. Çok az zamanımız kaldı.
Saat saat zaman. Aa, olmadı. Oo, bir dakika.
Gidiyor.
Köstebek geldi onu kesecek.
Aferin sana be. Ha, onun balonmuş kızı. <laughs> Balonu patlatınca uçtu balon. Uzaya gitti balon. Aa, köstebek de bizim şey aldı yine ya. Hop, bıçağı makasımızı attık ama alamadık. Şimdi biz ne yapacağız?
Evimizden bizim evimizden bakı sarmış.
Makasımızı aldı bizim ya. Ama o da balondan kurtardı şeyi. Kirazı kurtardı. Aa Zehroş, biz bunu vuracağız mı? Oo. Şuraya. Hop. Haydi. Zehroş. Yukarıdan bir şey düştü. Uçurtma da geldi. Yukarıda neler var? Bulut geldi. Haydi.
Baba bizim okulda bulut diye şey var.
<laughs> Arkadaşım var.
Evet.
Dünya düştü yukarıdan. Yukarıda.
Baba ama o da her şey ağlıyor.
Ağlıyor mu bulut her şey? Ağlama bulut. O su kovaları ve hala bizim kiraz düşmedi ama. Yukarıdan ne düşüreceğiz?
Baba biri ağlayınca, baba biri ağlayınca mı o da ses çıkarıyor.
Uuu, piyano düştü. O da üzülüyordur ağlayınca. Yukarıdan piyano. Allah kafamıza. Hop.
Hı.
Oo, bu ne ya? Gemi mi bu? Nedir? Gemi. Aa, düşmedi ki. Ne oldu? Başka bir boyuta geçtik ve
Hı, bulutları birleştireceğiz.
bulutları birleştirecek miyiz burada? Nasıl yapacağız onu? Oha.
Vuracaksın. Birleşecek.
Emin misin?
Hı hı, öyle.
Bulutları Zehroş diyor ki bulutları birleştireceksiniz diyor. Biz de deniyoruz ve o oldu sanki. Bunlar birleşti. Bunları da birleştireceğiz o zaman. O bu, bu ikisi kaldı.
Hı hı.
Olabilir mi sence? Hadi bir deniyoruz yine. Aa yok. E, aşağı atabiliyor muyuz? Biraz daha bunu atarsak bence olabilir o zaman. Oo, bulutları birleştirdik Zehroş şimdi. Ee, bunu mu atacağız şimdi? Onu ne yapacağız?
Hı hı, topladık.
Bunu ne yapacağız ki?
Ne olacak?
Bunu da bize mi çevireceğiz? Bize mi gelecek sence?
Evet, bize gelecek.
He?
Herhalde bize gelecek.
Hadi bakalım, bir geliyor şimdi ama. Oo, bulut. Hadi bulut. Gel bakayım. Deniyoruz şansımızı ama o mu değil mi bilmiyoruz tabii. Aa, geri tepti. Nasıl olacak? En üste mi çıkartacağız bulutu acaba? Aa, parçaladı. Ne çıktı içinden kız? Bizim kiraz çıktı yine.
Bebek.
Köstebek çıktı ve haydi.
Uzaya gitti.
Bambaşka yere gitti kız bu. Dın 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 dın. Oo, bayağı bu uzaya çıktı ya. <laughs> Zehroş uzayda geziyor bu. Ne yapacağız? Bunları vuracağız mı acaba? Vuracağız mı bunları da? Hadi deneyelim bakalım. İyi de bu dışarı atamıyoruz ki. Aa. Yuppi diyor bir de. <laughs> Yuppi dersin tabii, hiç vuramıyoruz ki. Hop. Yuppi. Yuppi. Haydi. Hiçbirini vuramıyoruz ya biz. Çok başarısızız.
Bye bye.
Dur bakayım. Bir tane, ha, vurduk bir tane kız. Hop. Oh, vuramadım. Bir dakika, böyle tutup atabiliyor muyuz? Ha, bir dakika ya Zehroş. Tuttuğumuzda atabiliyoruz sanki. Bak şimdi. Hop, buraya atalım. Aha, olmadı ki. Bir tane buraya atalım. Hop. Oha, vurduk yine be. Oha, köstebeği vurduk bir daha. Bir dakika. Köstebeği vurduk kız. Hop. Haydi ona gitti. Oha, uçtu yine ya. Bu çok hızlı gidiyor bunlar. Oo, onun nereye geleceğini tahmin edeceğiz o zaman. Hop.
Kesin oraya gidecek.
Tahmin edeceğiz bir daha, biliyor musun? Vay. Oha, ol- oluyordu be. <laughs> Yuhuu, bunlar uçuyor vallahi hepsi. O zaman şuradayken vuracağız. Hop. Hadi bakayım. Tamam tamam, bak şimdi bekle. Hop hop şimdi. Ah, az daha vuruyorduk. Aa, vurduk galiba. Bir dakika. Vurmuş olabiliriz. Bir tane son kaldı. Evet, şimdi sen görürsün. Şimdi görürsün sen.
Son defa.
Şimdi köstebekko. Köstebekko ve <laughs> çak bakalım. No, aa, aya çıktı kız bu.
Ya.
Bu aya çıktı kız. Ne olacak burada? Nasıl alacağız bunu? Oo, bunu hiç alamayız ki. Aa, bir dakika. Of. Ayı vurduk. Ne oluyor? Kazandık mı? Aa, bir dakika. Allah, üstümüze düştü. Of, bulutlar, gökyüzü, ay, hepsi darmaduman ve köstebek. Artık kirazımızı bize bırak yani. Değil mi? Ayıp yani. O kadar heh, aldık kız kirazı. Kirazımıza bize bir kiraz yapabiliyor musun orada? Hadi yap bir tane. Hadi yap bakayım bir tane de sen bize kiraz yap da böyle koşturmayalım peşinden. Aa, Uğur böceği değil mi bu?
Evet.
Çok güzel. Uğur böceği. Köstebek yoksa Uğur böceği mi oldu? Hı? Ne dersin? Aa, Zehroş da bize bir kiraz yaptı.
Biz kirazımızı yakaladık.
O lollipop.
Lollipop mu? Tamam olsun. Lollipop kiraz olsun. O zaman bu bölümü devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, Uğur Böceği bölümünden devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hepinize bay bay.
Hepinize bay bay.
Zehroş'un yaptığı kiraz da bizim oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz.